Beşiktaş forması arkasında Sefer yazılı bir formamız var. En önemli noktası bu bizim için sahnenin.
Tamam.
Bu kulüp hiçbir evladını unutmaz diye.
Vay be. Uygulayıcı yapımcı Ahmet Bircan, oyunculardan Ali, Celil, hepsi inanılmaz Beşiktaşlar. Çok da sevdiğim dostlarım. Be- e, senaryoda da çok fazla Beşiktaş'la alakalı konu olunca böyle bir teklif geldi. Ben de seve seve kabul ettim.
Tanıştırayım. Meltem Başkanım, Fikret Başkanım.
Direkt Fikret Bey'in gelişinden. iki, bir ve oyun.
Oyunculuk bir, bir saat, iki saat, üç saat içerisinde oynuyorsunuz ve bitiyor. Biz ise üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat oynuyoruz valla. Ne mutlu ki arkada sizin gibi vefalı dostları var.
Bravo. Gayet güzel. Tebrikler.
Bu senenin şampiyonu Beşiktaş oldu. Dizi liginin şampiyonu da Poyraz Karayel.